Sevgili Birlik Gazetesi takipçileri, Koç Tekstil Murat Koç'la birlikteyiz bugün. Murat Bey, öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ediyorum. Bizler de iyiyiz. Koç Tekstil olarak ürün yelpazenizden bize biraz bahseder misiniz?
Biz Koç Tekstil olarak on yıldan beri e, fabrikalara işçi kıyafeti üzerine çalışıyoruz. E, iş portföyümüz Balıkesir merkez olmak üzere Bursa, Akhisar, İzmir, yani Türkiye'nin her tarafına iş kıyafeti olarak fabrikalara iş kıyafetlerini dikmeye devam ediyoruz. E, hayvan çiftliklerine, e, iş organize sanayi bölgesindeki fabrikaların işçi kıyafetlerine ve make-up ayakkabının da ana bayiliği var. E, iş ayakkabılarında da iyiyiz. Bunları fabrikalara iletmeye uğraşıyoruz. Dediğim gibi şimdi yeni bir portföy olarak da maskeye girdik.
Ben de tam oradan başlamak istemiştim aslında sözde. Şimdi Covid on dokuzun hayatımıza girmesiyle birlikte maskeyi çok sık kullanır olduk. Hepimiz evet. kullanıyoruz. Ee, bununla birlikte size sanıyorum maske üretimine yeni başladınız.
Yeni başladık. Daha bir ay olmadı.
Bir, e...
Bütün belgelerimizi aldık. I S O'larımızı, C L'lerimizi, bütün belgelerimiz tam. Bunun yanında iş kıyafetiyle ilgili de I S O belgelerimizi, aynı zamanda da ameliyathane önlüğü dediğimiz mavi önlükler, tek kullanımlık tulumlar, bunlara da girdik. E, şu anda hepsini dikiyoruz ama ağırlığımız maske. Üst katımızda gördüğünüz gibi sadece maske üretimimiz var. Alt katımızda iş kıyafetimiz var. İkisini bir yere topladık. İki atölyemiz tek oldu. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Peki Murat Bey, ben şunu sormak istiyorum öncelikle. E, maske üretiminin bir standardı var mıdır?
Tabii ki maske üretiminin bir standartı var. Öncelikle maske üretebilmek için belgeleriniz, C belgeleriniz ve I S O belgeleriniz olmak zorunda. Bunu alabilmek için de iş yeriniz, yani bir atölyeniz, bir fabrikanız olmak zorunda. Bu ürünleri yolluyorsunuz. Onay alındıktan sonra C belgelerini alıyorsunuz. Bu Avrupa standartlarına uyumlu. Bunun yanında üretim e, kapasite raporlarımızı, bırlarımızı, bırlarımızı hepsini hazırlıyoruz biz. Bunlarla ilgili de devletin belirli kurumlarına başvuraraktan bütün belgelerimizi tamamladık. Şu anda Balıkesir içi ve Bursa ağırlıklı olmak üzere maskelerimizi devamlı satıyoruz. Maskelerimiz üç katlı ve telli. Ee, kullanımı daha rahat. altmış beş ve yetmiş gramdan yapılmadır. üç, üç katın toplamı. Şu anda devletin istediği otuz beş gram en düşük olarak, biz yetmiş beş gram olarak çalışıyoruz maskeyi. Gördüğünüz gibi yetiştirmeye de uğraşıyoruz. Her gün çıkan e, ürünümüz her gün satılıyor. E, talepler doğrultusunda zaten çalışıyoruz. Kapasitemiz günlük seksen bin ile yüz bin civarında. Ama talep çoğalırsa bunu üç yüz bine kadar çıkartabiliyoruz günlük maske talebini. Talebe bağlı.
Şu anda Covid eskisi kadar hızlı olmasa da son olaylardan sonra biraz daha artışa yöneldi. Olmasın, ülkemizden çıksın, hatta dünyadan çıksın istiyoruz. Ama bu hastalık devam ettiği sürece biz de maskeyi yetiştirmeye uğraşıyoruz.
Peki ben dışarıdan gelen bir vatandaş olarak sizin maskenizi nereden ne şekilde temin edebilirim? Yani buraya mı gelmem gerekiyor almak için?
Şimdi biz buradan toptan satıyoruz. Ee, eczanelere, iş yerlerine, her yere veriyoruz. Aynı zamanda aracımız var. İki tane pazarlama elemanım var. Bunlar e, lokantalar, örnek veriyorum, iki kutu maske istiyor. Bizim e, arkadaşlarımız çıkıyor ve veriyor. Çarşıda da mağazalarımız var. Eski Sümerbank'ın arkasında, L C Waikiki'nin arkasında. Orada da maske kutularını bırakıyoruz. Eczacı arkadaşlar, çarşı merkezindeki eczacı arkadaşlar oradan taleplerini karşılıyorlar. Ama aynı zamanda tabii ki insanlar da alıyor bunu. E, fiyatlarımız biraz daha piyasaya göre daha uygun. Biz altmış kuruşa maske satıyoruz şu anda. Yani kutusunu otuz liradan veriyoruz. Ve gayet de iyi satıyoruz. Ee, eski deli rakamlar yok. Şu anda rakamlar devletin koymuş olduğu e, şeylerden sonra fiyatlar bayağı geri geldi. Ama şükür buna şükür bu da gidiyor. Bir şekilde talebi karşılamaya uğraşıyoruz.
Peki Murat Bey, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz, hani e, şu sektörde de varız demek istediğiniz bir şeyler daha var mı? Son olarak.
Biz kıyafet üzerine, yani dikiş yapılabilecek her türlü sektörde varız. Bugün e, Bursa'daki e, serbest bölgedeki çok sayılı kişili çalışan fabrikalardan tutun da Balıkesir'deki Kula'dan Best'e kadar herkesin işini yapıyoruz. Yetiştirmeye uğraşıyoruz. İş kıyafetinde gerçekten iddialıyız. İş kıyafetinde çok iyiyiz. E, on yıllık gelen bir tecrübemiz var. Maskede de daha önce ortak olduğum şirketten ayrıldık. Kendi başımıza yapmaya başladık. Öbürkü taraf bizim için bir tecrübe oldu. Şu anda o tecrübeyle hareket ediyoruz. Örnek veriyorum, şu maskenin lastikleri herkes de kepçe kulak yaptı bugüne kadar. Şu anda bizim lastiklerimiz daha geniş ve daha rahattır. Katı surette insanlara rahatsızlık vermez. Bunun en büyük avantajını tabii ki zaman içinde öğreniyoruz belirli şeyleri. Şu anda tecrübeyi edindik ve her şeyin en iyisini yapmaya uğraşıyoruz.
O zaman şöyle diyebiliyor muyuz izleyicilerimize? Koç Tekstil'e geldiklerinde, firmalar da buraya geldiklerinde istedikleri bütün e, iş kıyafetlerini buradan temin edebilirler. E, bununla ilgili yeterli kapasitemiz mevcut.
Var.
E, e, yani tarih belirleyebiliyoruz hani müşterilerimize en kısa sürede temin etme şansımız var değil mi ürünlerini?
Tabii ki. Tabii ki yani e, müşterinin talebine bağlı ama e, Şimdi bizim dört yüzün üstünde bir müşteri portföyümüz var. Bunları tabii ki sırayla, biz hepsinin de işini her yıl yapabilme kapasitesine sahip değiliz açıkçası. Her yıl yüz elli tane civarında müşterimiz ama belirli başlı sabit müşterilerimiz var. Bunların işlerini devamlı yapıyoruz. Ee, onun dışındaki müşterilere de gün veriyoruz. Örnek veriyorum, iki hafta sonra. iki hafta sonra biz günü geçirmeden malımızı teslim ederiz. Ee, oluyor insanlık hali, hatamız olur, bir şeyler. Bunu hemen biz geri iade alıp tekrar yenisini dikip veriyoruz. İki gün içinde hemen teslimatını yapıyoruz. Oluyor, olmuyor değil yani en de arkasındayız.
Her zaman ürünümüzün arkasında.
O konuda tereddütümüz yok. En ufak bir sıkıntılı ürünümüzü geri iade alır, hemen yenisini diker veririz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Murat Bey, bizleri konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Sağ olun.